Zafer amca.
Efendim?
Hiç balık gelmiyor.
Ama yani ben ne yapayım kaptan? Balık meselesi sabır işi, bekleyeceğim.
Of.
Öf yok, öf yok.
Aşkım bakamıyorum ya. O kadar küçük ki. Ya nasıl dayanacak bu illete?
Sen merak etme Selvi. Kendi küçük de yüreği büyük bunun. Mayası da sağlam. Kafkas neticede. Yıkılmaz, yıkılmayacak.
Ya para Zafer? O kadar para nasıl bulunacak?
Ameliyatı, testi, tetkiki, teşhisi hepsi para. Her zımbırtısı para. Ben anlamadım ki niye böyle.
Ya bulunmazsa?
Bulacağım aşkım, ben bulacağım. Şu işlerimi bir yoluna koyayım, hepsini götürüp masaya koyacağım yani. Hem de misliyle, yeter ki bu işim olsun.
Yine de çok para Zafer ya.
Ya çoksa çok, kanımı satacağım. Böbreğimi vereceğim. Ha baktım olmuyor mu? Çıkartacağım kalbimi, koyacağım avuçlarına. 5 kuruş eder herhalde bu kalpte. Neticede ilk defa sevdiğimiz için kalbimizi vermeyeceğiz. Hanımefendi,
Ben sana güveniyorum aşkım. Sen her şeyi yaparsın. İyi ki sen varsın yanlarında.
sen bana güveniyor musun hala ya?
Hala mı?
Hala.
Nereden çıktı o? Tabii ki de güveniyorum.
Ya bu kadar zaman geçti. Gelip kapınızı bir çalamadık. Ya gelip çalsak ne olacak ya? Hani baban zaten beni eşikten içeri sokmaz. Adam da haklı yani. Lan gül gibi kızım var. Ne iş yaptığın belli değil. Sana mı vereceğim diyecek adam bana yani sonuçta.
Zafer. Ben beklerim seni.
Sen beni beklersin biliyorum. De gülüm baban niye beklesin ya? Yani. Hayır o değil de yani. Lan 1000 kişinin derdine derman oluyorum. Böyle kendi yarama merhem yok.
Ya sen bana böyle güzel bak. Benim dertlerime deva, yarama merhem.
Bak şimdi bu bünye çok fazla övülmeye alışık değil, sövülmeye alışık. Şimdi sen böyle yapınca krize gireceğim. <laughs> Gel buraya. Gel. Kaptan, ne oldu balık meselesi ya? Çek, yukarı çek biraz. Öyle, aynen. Çek, çek, çek. Çek ulan.